Merhaba, çok değerli takipçilerimiz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz.
Buraya gelince çalış.
Bugün pazar Kumsas'a geldik. Bugün misafirlerimiz var.
Buraya gelince çalış.
Mehmet abim bak ne diyor, buraya gelince çalışılıyor diyor. Hoş geldin Mehmet abi, kolay gelsin. Nasılsın?
Şehirden kurtulayım diye köylere geldim. Beş dakika boş durulmuyor.
Aynen.
İş hayatından kaçalım derken tekrar iş hayatına atılıyorum.
<laughs> Eline sağlık abicim. Geldik biz. Çok değerli misafirlerimiz var. Mehmet abim, Emine yengem. Yavrularımızı sütten ayırdığımızı daha önceki videoda söylemiştim. Ama on beş günlük bir ayırma pek bir fayda etmemiş. Yavrular hala annelerini emmek istiyorlar. Emine yengem de o yüzden şöyle bir çözüm buldu. Torba sistemiyle yavruların emmesini engellemek için. Biz de kara kara düşünüyorduk nasıl yapacağız diye. Buradan siz de bilgi edinebilirsiniz o konuda. Bugün hava çok güzel. Semaver çayı yaptık. Çayımızı içeceğiz. Misafirlerimizle birlikte.
Yana kadar yiyebilirsin. Bunlar şey, güçlüyorlar yenge bu ikisini. Ayrı yiyor. Ayrı yiyor, ayrı içiyor.
on beş gündür kapalı kaldıkları halde hala annelerini emmek istiyorlar. Hala unutmamışlar. Yengem de böyle bir çare üretti. İnşallah faydalı olur. Sizler için de bilgi amaçlı paylaşıyoruz. Bugün hava çok güzel. Murat ot getiriyor komşu bak.
Ha, at at abi, ben alırım.
Komşumuz ot getirdi.
Ben de geleyim.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Funda Hanım şu anda inek e, pardon keçi sağımı için hazırlık yapıyor. Önce e, kapattıkları e, şeyleri açıyor ki sağım için hazırlık yapıyor.
İpi açmayı becerirse.
Hazırlık.
Annem.
Evet, yavaş yavaş.
Dur annem. Dur aşkım.
Aha.
Yengeciğim şunu alsın.
Evet, sıra geldi hazırlığa.
Aynen.
Hazırlık yaptı. Önce temizlik.
Ya bak keçi.
Önce temizlik. Önce temizlik.
Keçi.
Hijyen.
Aynen, hijyen önemli.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Şöyle atalım.
Sıra geldi sağıma.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz.
Ay, Evet.
Evet, sesinden bile belli, maşallahları var. Güzel süt veriyor.
Ay tekmeleme ya. Tekmeleme, niye tekmeliyorsun?
Ee, evet, huzursuz oldu.
Sakin ol.
Canı acıdı da ondan.
Sakin ol aşkım. Sakin ol.
Canı acımıştır onu muhakkak.
Acıtma, acıtmamaya çalışıyorum ama.
Ee, o kadar olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet Funda Hanım.
Bu işi biliyor muyum abi?
Hiç. Evet evet öğrenmişsin öğrenmişsin.
Öğrenmiş miyim?
Yavaş yavaş. Bir bakmışsın üç keçiden bir bakmışsın yüz üç yüz keçiye dönmüşsün. Ondan sonra komple bir tesis kurmuşsunuz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Her şey otomatik, sistemsel.
İnşallah.
Sadece oturup keyfe, keyif çatarak, çayınızı yudumlayarak tesisi kontrol edeceksiniz.
Dur, dur. Sakin ol. Sakin ol aşkım. Sakin ol.
Canı acıyor olabilir bak, canı acıyor olabilir.
Ama işte acıyor da şey yapmıyorum da çekmiyorum çok.
He. Yok yok ondan değil, şeyden dolayı. Memesinde yara bir şey ama öyle bir şey de gözükmüyor.
Hiçbir şey de gözükmüyor.
Hı. Ya da huzursuzlandı.
Yengecim nasıl, becerebiliyor mu? Beğendin mi? Tamam.
Evet. Sağmak için elinizi yukarıdan aşağı doğru çekerek, e, hafif de sıkarak e, sağım işlemi yapılıyor.
Boşaltıyoruz.
E maşallah, he maşallah.
İşte bunu bunu doldursa bu bir litreyi geçiyor bu kap.
He.
Bunu doldurduğu zaman sabah akşam, sabah bir litre, akşam bir litre. Biz memnun kalıyoruz yani. Bazen dolduruyor, bazen doldurmadığı oluyor. Hayvanın yemesine bağlı. Psikolojisine bağlı. Mesela bu artık durdu. Durduğunu da anlıyorsun.
Hı.
Hı hı. Durduğu zaman süt gelmiyor artık. Yukarıdan da çeksin. Ha, bitti.
Evet.
Bugün bugün güzel değil. Bugün hangisi bu? Murat.
Bu küpeli.
Evet.
Aynen. Bugün bu kadar.
Erken iki saat, iki buçuk saat erken saat.
Buna da şükür.
Bakalım.
Buna da şükür.
Dur kızım dur dur.
Evet.
Daha şeyini bağlayacağız.
Gayet berrak, temiz, sağlıklı ve hijyenli.
Evet. Evet.
Dur hayır.
Kapatıyorum.
Tamam.